Merhaba arkadaşlar, Renkli Hayat Bahçesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle bir oya yapalım istedim. Pullu bir oya. Bakın bu şekilde. Güzel bir oya. İnşallah sizler de beğenirsiniz hanımlar. Evet, ben bugün size ama açık renkli yaparak göstermek istiyorum oyamızı. Onun için böyle tülbent üzerinde göstereceğim. Böyle renkli pullarımız var. Yazmanızın renginde, istediğiniz renkte boncukçularda veya tuhafiyelerde rahatlıkla bulabileceğiniz pullarımız var. Tabii her zamanki gibi oya ipimiz ve tığımız. Benim tığım şu anda kullandığım tığ 17 numara arkadaşlar. Ve yapmaya başlıyoruz. Tabii şiş üzerinde yapacağız. Onu da söyleyeyim size. Şişte 7 numara kullanacağım şiş. Öncelikle ipimizi bir yazmamıza sabitleyelim. Tığ battığına, tığ battıya şöyle bir sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekerek biraz tülbentimiz beyaz, tığ battığımız da beyaz ama ben kırmızı renkle özellikle size renkli iple göstermek istiyorum ki burada yaptığımız oya daha net olsun. Beyaz üzerinde gözüksün diye arkadaşlar. Şimdi sık iğnemi yaptım. 2 tane sık iğnesi yaptım. Hemen 3 tane zincir çekiyorum. Hemen ilk tığ battıya, zincir boşluğuna batıyorum. 3 zincir çekerek bu şekilde tığ battıların arasındaki zincir boşluklarına batarak 6 tane yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu oyamız şiş üzerinde yapacağız. İlk sıramız pullu değil. İkinci sırasında pullu koyacağız. Yelpaze gibi açıldığı için şu şekilde göstereyim arkadaşlar size. İkinci sırada pulları yerleştirirken bu şekilde tığ battıların üzerine, bu çektiğimiz zincirlerin üzerine daha doğrusu batacağımız için yelpaze gibi açılacak. Onun için şuradaki mesafeyi ayarlıyoruz. Bakın iki tarafta da bu tığ battıları ona göre üzerine sık iğne yapıyoruz. İlk başlangıç 6 tane yaptım ama aralarda yapacağımız şiş dolguların arasında 9 tane yapacağız. 9 tane tığ battının üzerine batacağız. Şu anda 6 tanesini yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Geri dönüyorum.
Bir zincir boşluğu bırakıyorum. İkinciye hemen bir sık iğne yapıyorum ve bir halka oluşturduk. Bir zincir çekiyorum. Oluşturduğumuz halkanın içine bir sık iğne yapıyorum. Şimdi artık burada şişimiz devreye giriyor. 7 numara şiş dediğim gibi. Bakın bu bir sık iğne yaptık halkanın içine. Hemen oradan ipimizi uzatıyoruz ve şişe geçiriyoruz. Tekrar halkanın içine girerek bir ilmek alıyoruz sık iğne. Tekrar şişe geçiriyoruz. Bu işlemi 10 kere tekrarlayacağız arkadaşlar. Şişin üzerinde 10 tane ip olacak. Ben şimdi size bir de yakından göstermek istiyorum. Çok basit. Bu şekilde hemen halkanın içinden bir ilmek alıyoruz. Şöyle sık iğne yapıp sabitliyoruz oraya. Uzatıp şişe geçiriyoruz. Dediğim gibi bu şekilde 10 tane yapacağız. Alıyorum ipimi, sık iğne yapıyorum. Bakın alıyorum, halkanın içinden kapatıyorum. İlmeğimi uzatıp şişe geçiriyorum. 4 5 7. Evet, bir tane daha yaparsak 10 tane olacak. 10 tane yaptık. Tekrar hemen bu ilk son diyeyim daha doğrusu son battığımız tığ battının içine tekrar bir sık iğne yapıyoruz. İpimi alarak 3 zincir çekiyorum. Diğer zincir boşluklarına, tığ battılara batarak devam ediyorum. 9 tane yapıyorum arkadaşlar burada. 2 3 zincir arayla yapıyoruz.
Evet, 7 oldu. 8 ve 9. Dediğim gibi örneğimiz açılacağı için açılma payı var. Her iki yandan. Ona göre tığ batların sayısını arttırıyoruz. 9 tane bence ideal ama siz örneği ilk tülbenti yaparken 1-2 tane deneyin. Şu tığ battıların boyutuna göre de değişebiliyor. Mesela ben burada iğne oyası yazmamın kenarı iğne oyası olduğu için daha biraz daha mesafeli yapıldığı için bu şeyi daha sık tuttum. Aradaki mesafeyi daha az tuttum. Şu tığ batları mesela 2 tane bıraktım. Üçüncüye battım. İkinci sıramızda tabii bunu yapacağız. Onun için aradaki tığ batları daha az yaptım. 7 tane yaptım. Siz de ona göre ayarlayabilirsiniz. Burada tığla yaptığım için daha sık olduğu için 9 tane bakın yaptım. 2 tanesini geri dönüşte kullanıyoruz zaten. Basit bir örnek. Ben size detaylı, ufak tefek detaylarını verdiğim için karışık gözükebilir. Bakın şimdi 9 tane buraya tığ batların üstüne 3 zincir çekerek yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Hemen yazmamı çevirip bir zincir boşluğu bırakıp ikinciye bir sık iğneli sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum, çeviriyorum. Halka oluşturduk arkadaşlar. Bakın sık iğne bir tane yapıyorum içine bir zincirden sonra. İpimi uzatıyorum. Tekrar şişin üzerine bir sık iğne şişe tekrar takıyoruz. Ben iki tane çiçekten göstereceğim size. Bunların iplerin üst üste gelmemesine, yan yana olmasına özen gösterelim. 3 tane oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tekrar bu şeyi en son tığ battının üzerine battığımız yere tekrar bir sık iğne yapıyoruz ve 3 zincir çekerek devam ediyoruz. Dediğim gibi arada ben boşluğu 9 tane bıraktım. Siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Alttaki tığ battının mesafesi de önemli. Çok sıksa daha az bırakabilirsiniz. Daha çok yapabilirsiniz, pardon. Eğer mesafesi biraz aralıklıysa tığ battılarınızın, o zaman daha az sık iğneleri yapabilirsiniz. Evet. Ben şimdi burada ipimi koparıyorum. Bir tane daha yapayım. Hemen üst pul yapımına geçeceğim. Evet. Şimdi şişin üzerindeki ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Bakın bu şekilde oluyor. Benimki birazcık birkaç tanesi bol oldu. Sıkı olması lazım. Hepsinin eşit olması için. Ben tabi biraz kamera karşısında arkadaşlar hoşgörüyle karşılarsınız umuyorum. Evet, bu şekilde şişimizden buradan çıkarıyoruz. Bakın böyle oldu örneğimiz. Hemen devam ediyoruz. Burada pulları ipe geçirmiyoruz. Tek tek sonradan tığın üzerine alacağız. Onun için pullarımız bir kenarda duruyor. Evet, hemen ipime zincir çekiyorum. Şöyle bir, iki tane zincir çekerek kenardan başlıyorum. Bir tane bu yaptığımız şeyin dibinden, bakın ip çıkardığımız yaptığımız halkanın dibinden iki tane sık iğne bırakıyorum. Zincir boşluğu bırakıyorum. Üçüncüye ipi sabitliyorum. İki tane sık iğne yaptım. Evet, iki tane sık iğne yaparak sabitledim. Bir tane zincir çekiyorum ve bu ilk ipimizin içine bir sık iğne yapıyorum. Bir sık iğne yaptım. Bir tane pul alıyorum. Evet, buradan biraz zor olacak pul. Şöyle elimle koymak istedim. Tığımızı, pulumuzu aldık. İlmeği tekrar alıyoruz. Pulumuzun içinden aynı ilmeği geçirerek bir, bakın şöyle kapatıyoruz. Pulu oraya sabitliyoruz. Tekrar göstereyim arkadaşlar.
Bir tane pulu aldım. Tığımın üzerinde çıkarmış olduğumuz ilmeğimizi de tekrar aldım. Pulun içinden bakın tığımı geçirerek ilmeği dışarı çıkarıyorum. Hemen bir tane şöyle sık iğne sabitliyorum. Yanındaki ipe geçiyorum. Sırayla almaya özen gösterelim. İplerimiz karışabilir. İkinci ipi de bir içine sık iğne yaptım. Tekrar tığıma pulu alarak göstermiş olduğum gibi içinden geçirerek bakın içinden geçirdim ilmeği. Hemen bir sık iğne yapıyorum. Yandaki ipe tekrar geçiyorum. Sırayla bu 10 tane yapmış olduğumuz her bir ip boşluğuna bir tane pul koyacağız. Evet arkadaşlar, böyle tek tek alıyoruz. Bakın pulumu aldım, sık iğne yaptım. Hemen bir tane ipi tığımı geçirerek bir sık iğne yaparak pulun yanına sabitledim. Tekrar hemen bir tane pul alıyorum. Bakın dediğim gibi burada biraz zorlandım pul almakta ama idare ediyoruz. Evet, pulumuzdan ilmeğimiz arasından bakın böyle geçiriyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Pullarımızı bu şekilde yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın pulun üzerinde ilmeğim, hemen yandaki ipi aldım. Bir sık iğne yaptım. Hemen tekrar tığıma pul alarak ilmeği pulun içinden bakın böyle bu şekilde geçiriyorum. Hemen pulun üzerine bir sık iğne yapıp sabitliyorum ve yandaki ipimize geçiyoruz. Bu iplerimizi alırken sırayla almaya özen gösterelim. Karışıklık olmasın. Evet, bir sık iğne yaptım bakın ipimden sonra. Çıkarıyorum ilmeği. Hemen bir tane pul alıyorum tığıma ve arasından geçiriyorum. Tekrar sıktım pulu. Tekrar yandaki ipe geçiyorum.
Ona da bir sık iğne. Burada ipim dönmüş. İplerin dönmemesine ve düz yerden almaya dikkat edin arkadaşlar. Ve sırasıyla yan yana almaya özen gösterin ki böyle pullarımız yan yana güzel dursun. Hemen bakın çıkardım. Tekrar pul alıp arasından geçirdim. Yakın mesafeden göstermeye çalışıyorum. Umarım başarılı oluyorumdur. Hemen yandaki ipimize geçtim. Bakın alıyorum. Bir sık iğne. Çıkarıyorum tığdan. İlmeğim kaçmasın diye tuttum. Hemen tığıma pul. Evet, ipimi tekrar aldım. Pulun arasından geçiriyorum ve sıkıyorum böyle. Bir sık iğne sabitliyorum. Hemen yandaki ip boşluğumuza, bu ip çıkardığımız ilmeklere geliyoruz, iplerimize. Tekrar pul aldım. Aradan geçiriyorum. Burada 10 tane çıkarmış olduğumuz ilmeklerimiz vardı. Onun da yapıyoruz. En son yaptığımızı da pul koyuyoruz. Bir sık iğne ipin içine, bir sık iğne pul üzerine olacak. Bakın çıkardım, bakın ilmeğim burada, ipim. Hemen buradan tığımı pulun arasından geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir çekerek bu şekilde örneğimiz. 1, 2, 3 tane bırakıp dördüncü zincirimizi bir sık iğne yaparak sabitliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Bir tanesini daha göstereceğim size. Burayı tekrar anlatmak istiyorum arkadaşlar. En son pulu aldık. En son pulumuzu da aldıktan sonra bir zincir çekiyoruz. Bu yapmış olduğumuz aradaki 9 tane, bakın böyle 9 tane zincir vardı. Zincirli kısmımızın 2 tanesini bu halkayı yaparken kullandık geri döndüğümüz için. Burada kaldı 7 tane. Şimdi 3 tanesini bırakıyoruz. Dördüncüye hemen bir sık iğne ile bu yapmış olduğumuz oyamızı hemen çiçeğimizi birleştiriyoruz. Sabitliyoruz. Bakın güzel oldu mu? Bence güzel oldu. Bir tane şey çekiyoruz, zincir çekiyoruz. Ben de şaşırdım bir an. Bir tane zincir çekiyoruz. Tekrar diğer dolgumuzun içine geçiyoruz. Hemen buradan ilk ipin içine girerek bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar hemen çıkarıyorum tığımdan. Bir tane pul alıyorum.
Pulun içinden bakın geçiriyorum ilmeği geçirerek hemen pulu sabitliyorum oraya. Tekrar ikinci ipe geçiyorum. Dediğim gibi bunlar dönebiliyor zaman zaman. Önemli olan düzgün şekilde alabilmek. İpin içine de bir sık iğne yapıyorum. Tekrar pul. Evet, böyle yaparak gidiyoruz. Bakın insan elinde alışınca çabuk da oluyor. Sırayla bir ipi alıyoruz. Sık iğne. Hemen bir pulumuzu takıyoruz. Tığımızı aradan geçirerek pula sık iğne. Bu şekilde her bir çiçek kısmını yapıyoruz. İplerimiz döndüğü için düz yönden almaya çalışıyorum arkadaşlar. Normalde dönmemesi gerekiyor ama evet, devam ediyorum. Birkaç tane kaldı. Burada iplerimizi sırayla alalım. Karışıklık olmasın. Yelpaze şeklinde bir oya her iki tarafa açılıyor, monte ediyoruz. Oralara ekliyoruz. Evet. Bir tane kaldı, sonuncu. Onu da yapalım. Evet, bir tane pulu aldım. Tekrar içinden geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen bir tane, iki tane şey atlıyoruz.
2, 3 tane sık iğne atladım. Zincir boşluğu atlayarak dördüncüye giriş yaptım. Bakın arkadaşlar, oyamız bu şekilde. Gayet güzel duruyor. Hoş, güzel bir oya. Size şöyle bir de bu renginde göstereyim. Bu renk tabii koyu olduğu için ben size açık tülbent üzerinde gösterdim. Daha net gözükmesi açısından yazmanıza uygun bu şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, örneğimiz de bitti. Daha nice örneklerde buluşmak üzere inşallah. Kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Yeni videolarımı takipte kalabilirsiniz. Abone olan arkadaşlarımdan da beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı inşallah bekliyorum. Başka örneklerde buluşana kadar hoşça kalın.
Bunlar şu anın küçük noktaları yani. Hani birine sorsun ki ya sen bunu anlayamadım. Bir kriz geçirmiş. Bunu fark edememiş. Bu çok küçük yani. Anladın mı? Nerede? Ha?